Efendim bugün konuğum fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Profesör Doktor Turan Uslu. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş bulduk efendim.
Hocamla bugün diz ağrılarını ve kireçlenmeleri, her şeyi konuşacağız. Merak ettiğiniz bütün soruların cevabını hocamın söyleşisinde bulacaksınız. Ekran başından ayrılmayın diyorum. Hocam bu artık eskiden yaşlılardaydı diz ağrısı ama artık gençlerde de var. Nedir bu diz ağrısının sebepleri, nelerdir?
Aslında diz ağrısı her yaşta görülebilen bir şey.
Evet.
Çocukluk çağında bile gözüküyor. Sadece sebepler farklı. Çocukluk çağında daha çok romatizmal hastalıklara, bir takım kötü huylu hastalıklara bağlı diz ağrıları oldukça, oldukça sık gördüğümüz bir durum.
Hı hı.
Özellikle genç hanımlarda ve beyefendilerde, delikanlılarda görülen yine bizim kondromalazi patella dediğimiz dizin ön diz kapağı kıkırdanın arkasındaki aşınmalara bağlı, sürtünmelere bağlı, oralardaki dejenerasyon ve rejenerasyonlara bağlı, pörsümelere bağlı bir çeşit kondromalazi patella birçok hastada, gençte, delikanlıda diz ağrılarına sebep olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında diz ağrılarında doğumsal anomaliler çok oluyor. İşte o diz kapağının oturduğu oluğun biraz derin olması, biraz sığ olması, bir takım asimetrilerin olması ağrılarına sebep olabiliyor.
Hı hı. Çocuklukta bu anlaşılıyor mu bebek muayenesinde?
Bunlar hayır, çocuklukta çok anlaşılmıyor. Bebek muayenesinde de anlaşılmıyor. Genellikle işte 20 ile 30'lu yaşlarda diz ağrısı olan insanlarda muayene edildiği zaman diyoruz işte senin dizinde bir anomali var.
Hı hı.
Sen biraz diğer insanlara göre biraz daha diz ağrıları çekeceksin ve osteoartritte de bir yatkınlığın var.
Evet. Hı hı.
Özellikle fiziksel olarak aktif, spor yapan veya hareketli bir hayatı olan özellikle genç erkeklerde çok sık gördüğümüz menisküs dejenerasyonları çok sık gözüküyor.
Hı hı.
Yine gençlerde görülen diz ağrılarının sebebi.
Hı hı.
Ve yine bazen özellikle hanımlarda dizin içindeki kıkırdaklarda yapışmalar oluyor. Doğumsal oluyor bunların bir kısmı. Bir kısmı da sonradan olma sebeplerle olabiliyor. Plika sendromları diyoruz. Yani diz kapağını oluşturan, diz kapağı, dizi eklemini kuşatan, diz eklemi kapsülünün içinde bir takım kıvrımlaşmalar oluyor.
Hı hı.
Bunlar da çok sık diz ağrısı sebebi ama genellikle ciddi diz ağrılarına sebep olmaz. Zaman zaman olan ağrılar, zaman zaman şişlikler olur, zaman zaman iner.
Evet.
Yine çok sık gördüğümüz bir durum. Çok nadiren cerrahi müdahale gerekiyor. Genellikle bu hastalar kendiliğinden iyileşir.
Hı hı.
Zaman zaman kötüleşir, zaman zaman iyileşir. Bu şekilde bir hayat döngüsü olur.
Çok sık görüyor muyuz <laughs> bu diz ağrılarını?
Yavaş yavaş, çok, evet tabii.
Evet hocam.
Şöyle erişkin dönemdeki insanların aşağı yukarı 1/4'ü ciddi diz ağrısıyla bize geliyor.
Hı hı. Evet.
Ve yaş ilerledikçe artıyor. Yani diyelim ki 50-60 yaşına geldikten sonra insanların çoğunun Az veya çok kişiyi rahatsız edecek boyutta veya etmeyecek boyutta diz ağrıları oluyor.
Hı hı.
Çok sık görülen bir şey. Yine orta yaşlara doğru geldik yavaş yavaş. Menisküs ekleminde ve dizin bağlarında dejenerasyonlar, yozlaşmalar bir takım çok sık gözüküyor.
Hı hı.
Özellikle uzun süre oturarak çalışan insanlarda bir takım bel, boyun, sırt gibi deformiteleri gibi diz ekleminde de deformiteler oluyor.
Evet.
Yine çok aşırı uzun boylu insanlarda diz ağrıları diğer insanlara göre biraz fazla gözüküyor.
Hı hı.
Gelelim obeziteye. Diz ağrıları için
<laughs> En kötü şey. <laughs> Evet.
en önemli risk faktörü insanın kilolu olması. İnsan vücudu, insanın aldığı 1 kilo yük dize 3 kilo, 5 kilo kadar yük bindiriyor.
Hmm.
Bir de tabii mesleki zorlanmalar var veya işte kişinin bulunduğu ortamdan dolayı diz ağrılarına maruz kalmak.
Hı hı.
Dubleks evde oturanlarda mesela diz ağrısı çok sık gözüküyor.
Niye? Yukarı çıkıp sürekli merdiven çıkmak mı?
Sürekli merdiven inip çıkmaktan.
Hmm.
Evet, merdiven inip çıkmak iyi bir spor ama aynı zamanda dizi de zorlayan bir spor.
He.
Bunlar da çok sık gözüküyor. Spor travmaları da yine sporcularda çok sık gözüküyor. Özellikle tenisçilerde, basketçilerde, voleybolcularda.
Evet.
Ben hatırlıyorum bir doktor arkadaşım benim 35 yaşında ilkokulun folklor takımı, ortaokulun folklor takımı, lisenin folklor takımı ve üniversitenin folklor takımında oynadığı için 30-35 yaşında protez gerektirecek kadar diz ağrısı olmuştu ki bu son derece nadir ama son derece dramatik bir durum.
Aa. Hmm. Çok genç. Evet.
Düşünsenize 35 yaşındasınız ve artık protez olmak zorundasınız.
Ne kadar kötü bir şey ya.
Evet, evet. Ha, bu çok istisnai bir durum.
Evet, evet. Hı hı.
Ama biz futbolcularda, işte basketçilerde, voleybolcularda, çok fazla ip atlayanlarda veya işte mesela doğa yürüyüşçülerinde çok görüyoruz. Genellikle bir travma başlatıyor. İşte bir düşüyorsunuz veya dizinizi burkuyorsunuz.
Hı hı.
Buna bağlı olarak da işte o süreç yavaş yavaş ileride dejenere olarak adeta bir ağacın gövdesine vurulan bir baltanın 10 yıl sonra 20 yıl sonra izinin orada kalması gibi diz ağrılarıyla karşılaşıyoruz.
Hı hı. Topuklu ayakkabı da bunu yapıyor mu hocam bayanlarda?
Evet, topuklu ayakkabı da özellikle dizin ön kısmına binen yükü artırıyor.
Evet.
O da özellikle kondromalazi patella'ya sebep olabiliyor.
Hı hı.
Topuklu ayakkabının bele de çok zararı var. Sırtı da çok zararı var.
Hı.
Postürü çok bozucu etkisi var. Yani gerçekten insan sağlığını bozan bir şey. Hani özel ortamlarda belki giyilebilir ama uzun süre giymemek lazım.
Sabahtan akşama kadar giymek ciddi bir
Eskisi kadar değil. Eskiden çok fazla insanlar topuklu ayakkabılarla dolaşırdı.
Evet, evet.
Ama insanlar artık daha sağlıklarına düşkün.
Şimdi en azından işe gidip gelirken falan daha spor ayakkabı tercih edip normalde bazen hani şeylerde işte bazen giyilebiliyor sosyal ortamda.
Evet, evet, kesinlikle. Evet, evet, evet. Sosyal ortamlarda belki topuklu ayakkabı giyinebiliyor.
Evet. <laughs> Evet.
Evet.
Hocam.